Kerim Bey otobüste aracını açık artırmadaki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobüste.
Aracınızı açık arttırma ile en yüksek teklife satan Otobit'in katkılarıyla Gündem Fenerbahçe programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derbiyi geride bıraktık. Dünya derbisini geride bıraktık diyebiliriz.
Dünya derbisi gibi de maç önü bir şey oldu yalnız.
O zaman ilk maç önüyle başlayalım.
Yakıştı.
Fenerbahçe'nin maç önü atmosferini, koreografiyi, ışık şovlarını nasıl buldun? Yönetimin de katkısı var herhalde bu işte.
Hepsi yönetimin katkısı.
Yönetimin katkısı ne kadardı bu işlerde? Sen bir de genel değerlendirme yapabilir misin?
Tek kelimeyle harikaydı. Ben yaklaşık 20-25 yıldır bu kadar güzel bir maç önü ışıklandırma, oyuncuların isimleri anons edildiğinde o ışıkların sahaya yansıması, o koreografi neydi öyle ya? Bir ay boyunca çalıştı o genç çocuklar orada. Gece gündüz demeden ellerine kollarına sağlık. Yönetimin de burada net bir şekilde ders verdi yani. Bugüne kadarki olan tüm koreografilerin üstünde bir koreografi yaptılar. İnanılmaz, daha oyuncular sahaya ısınmaya çıktığında o patlayan havai fişekler, sarı lacivert bambaşka bir şeydi ya. Bak Fenerbahçe'nin iletişimini, yönetimini, başkanını bundan dolayı kusursuz bir maç önü planlaması ve organizasyonu net şekilde 10 numaraydı. Helal olsun diyorum buradan. Bak net. Helal olsun.
Peki maç bu atmosferi kaldırabildi mi? Fenerbahçe'nin performansı nasıl buldun? Nasıl bir karşılaşma izledik? Öncelikle saha içiyle başlayalım.
Abi Fenerbahçe'nin anlam veremediğim, belki de en sondan başlayacağım kelimeye başlıyorum. Fenerbahçe sanırım Galatasaray'a karşı psikolojik bir üzerinde baskı hissetmeye başlamış. Travmatik mi denir buna, ne denir bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın eksikleri var. 10 gündür 15 gündür ayağını topa vurmayan Osimhen'i var, Lemina'sı var. Yani Galatasaray'ı daha nasıl yıkalamayı düşünüyor Fenerbahçe? Bundan daha sıkıntılı son zamanlarda geldiği bir Kadıköy deplasmanı hatırlamıyorum. Ve Fenerbahçe'nin de neredeyse dediğim gibi maç önü kusursuz, kadro kusursuz, sakatsız neredeyse bir kadroyla geldi Fenerbahçe. Paranın pulun havada uçuştuğu, havanın bu kadar güzel olduğu bir ortamda Fenerbahçe için bence kaybedilmiş net 2 puan olmuş.
Biraz coşku eksikliği var gibiydi Fenerbahçe'de. O maç önü atmosferi de maç içinde zaten yavaş yavaş düşmeye başladı takımın o coşkusuzluğundan dolayı diyebiliriz herhalde. Tespitim doğru mu bilmiyorum.
Ama tabii doğru, takım şimdi gol atacak, takım baskılı oynayacak, tribünler ateşlenecek. Bu işin Türkçesi, doğası bu. Fenerbahçe ilk 10 dakika 15 dakika bir gol bulmuş olsaydı o tribünlerin ben ambiyansını düşünemiyorum.
Ya da pozisyon yaratsaydı üst üste.
Pozisyon da yaratamadı. Fenerbahçe maalesef Galatasaray'a karşı son yıllarda özellikle Jose Mourinho zamanında çok ağır Darbeler aldı Fenerbahçe derbilerde.
Hem Jorge Jesus hem Jose Mourinho ikisinde de.
Jorge Jesus evet ama Mourinho da baya baya 3 defa Galatasaray'la oynuyorsun. 2 tane mağlubiyet alıyorsun. Bir beraberlik alıyorsun. Beşiktaş'a 2 maçta yeniliyorsun. Trabzon'a hasbelkader işte son dakika Amrabat'ın 90. dakikada attığı golle yeniyorsun gibi Fenerbahçe çok orada yıprandı bu derbilerde. Şimdi devamında da ne olursa olsun artık Galatasaray'ı yenme psikolojisine girmek istiyorlar ama bu belli ki takım üzerinde baskı oluşmaya başlamış. Çünkü ben dün Fenerbahçe'nin oyunun bu oyun olduğunu düşünmüyorum. Çok kötü oynadı Fenerbahçe. Yani öyle Galatasaray süper oynamadı. Ama Fenerbahçe'nin iyi oynaması gerekiyordu. Galatasaray zaten bunu istiyordu. Okan Buruk'a şunu deseydin. Köprünün karşısına geçmiyorsun. Bir puan veriyorum lidersin. Hazır sakatlıkların da var. Hiç de maça çıkma dinleneceksin dese Kur'an çarpsın notere gider imzayı atar çıkardı oradan. Ne söyleyeyim, noterde imzayı atar hemen oradan Florya'ya gelir takımıyla normal antrenman yapardı. Gelmezdi bile. Çünkü Galatasaray'ın istediği olay buydu. Golü bulmak, en kötü yenilmemek. Golü bulduktan sonra da farkındaysanız beklenen Galatasaray performansı olmadı. Geriye yaslandı. Özellikle ikinci yarı kontrataklarla Fenerbahçe'yi 2-3'ü bulmaya planladılar. Hep geri çekildiler. Yani Galatasaray bir puana razıydı. İlk dakikadan itibaren. Fenerbahçe için ciddi bir avantaj kayboldu. Bir lider olacaktı. Belki 60-70 hafta sonra geçen bir analiz çıkarmış. İlk defa Fenerbahçe liderliğe yükselecekti.
40 küsur hafta galiba, 42 oldu.
43 mü? Ama geçen Semih Şentürk'le 66 hafta sonra falan dedi bana ama ya sen ya ben yanlış.
Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim.
Çok önemli değil. Çok uzun bir süreden sonra Fenerbahçe lider olacaktı. Onunla birlikte ikili avaraj var. Bakın niye ikili avarajı hafife alıyorsunuz? Bugün kendi evinde Galatasaray'ı yenemezsen ligin ikinci yarısında belki böyle puanlar eşit gideceksin. Galatasaray orada seni yendi mi? Şampiyon olacak. Belki aynı puan puana 3 puan önünde olsan Galatasaray seni yendiği zaman puan puan olduğu zaman sen ilk maçta ikili avarajı kaybettiğin için Galatasaray seni yendiği için direkt şampiyon oluyor. Yani bakın bunlar çok önemli istatistikler. Bunlar ileride hepsi lazım olacak ve Fenerbahçe kusura bakmayın ve kimse de kusura bakmasın yenebilmek bir performansı sergilemedi sahada. Yani rakibini yenecek bir performans sergilemedi. Ha şunu da diyeyim, Fener yenilseydi de yazık olurdu. Galatasaray da Fenerbahçe'den 3 puan alacak bir oyun oynamadı. Hani işin adaletine bakacak olursan iki takım da birer puanı hak etti.
Şunu sorayım abi, bu kısmı, sağ açı kısmını kapatırken, yani tekrar döneceğiz ama bu bölümü kapatırken 1-1'lik skor eğer Fenerbahçe golü böyle 65'te 70'te bulsaydı daha kötü etkileyebilirdi Fenerbahçe'yi. Ama o son dakika golüyle birlikte gelmesi Fenerbahçe için bir nebze olsun bir tutunacak dal olabilir mi?
Tabii moral oldu.
Moral açısından.
Şimdi 90. dakikaya girilmiş, 90. uzatmalar kaldırılmış. Galatasaray tribünleri besteleri söylerken o anda golün gelmesi inanılmaz mutlu etti tribünleri. Çünkü mağlup olmaktansa Burada berabere kalmayı herkes o esnada kabul etti, sevindi. İşte şimdi sonra diyorlar ki işte Fenerbahçe artık Galatasaray'dan aldığı bir puana sevinir, kulüp camia olma yolunda ilerliyor. Hiç alakası yok. Bugün Galatasaray Rams Park'ta Fenerbahçe'ye 90+3'te gol atsa, berabere bitse emin olun Galatasaray'da o dakika sevinir. Yani bunu hiç altında bir şey aramaya gerek yok. Kimse oynanan oyunda zaten 3 puan hak etmediğini herkes her iki tarafta söylüyor bunu. Ben hangi Galatasaray'la Fenerli'yle de sohbet etsem aslında baktığın zaman diyorlar bu performans iki taraf için bir puan gayet adil bir durum oldu.
O zaman yavaştan biraz saha dışına doğru kayalım. Hakemin performansı nasıl buldun?
Yani Yasin Kol açık konuşmak gerekirse bazı kartlarda, bazı faullerde hafif bir eyyam sezdim. Bunu Fener'e de yaptığını gördüm, Galatasaray'a da yaptığını gördüm. Yani sanki bir şeyi dengeleme derdindeydi sahada. İşte birine verdim öbürüne de vereyim olayı. Her hakemde olduğu gibi maalesef Türk futbolunda dün Yasin Kol'da da aynısını gördüm. Bunu yaptı sahada. Net bir şekilde gördüm. Zaten Yasin Kol böyle bir FIFA kokatlı falan bir hakem değil. Öyle yabancı dili olan çok üst düzey bir hakem değil. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın çok tuttuğu bir hakem. Net konuşmak gerekirse. Öyle ama maçın bu %100 kırmızı karttı, vermedi. Bu %100 penaltıydı, vermedi. Veya bu %100 goldü. İşte böyle bir şey olmadı maçta. Şimdi eğri oturalım düz konuşalım. Çok temize yakın bir derbi oldu. Her şeyden ötesi. Çok temize yakın bir derbi oldu. O yüzden hatta Fenerbahçe'nin attığı gol nasıl Skriniar'ın kolundan sıyırma geçiyorsa geçen sezon Rams Park'ta da
Lemina.
elinden aynısı birebir bak paylaşmışlar. İki görüntüyü yan yana koymuşlar. Bütün sosyal medyada geziyor. Orada Fenerbahçe penaltı beklemiş. Galatasaray Fenerbahçe penaltıyı alamamış. Hakem devam ettirmiş. VAR da çağırmamış. Şimdi burada VAR çağırmış. Fenerbahçe'nin golünü iptal etmiş. Ki bana da kalacak olsa el. Bu arada el yani.
Doğru karar diyorsun.
Yani karar doğru. Ama o da doğruydu.
Orada da penaltı vermedi.
Orada da penaltıyı vermesi lazımdı. Vermedi Fenerbahçe'ye. Şimdi neye göre? Ona vermediysen bunu da verme o zaman.
Yabancı hakemdi bu arada geçen sene o penaltıyı vermeyen hakem.
Evet. Tamam mı? Ondan dolayı ben hakemin öyle %100 maça tesir eden bir durumun olduğunu düşünüyorum. İşte ayak basması var, işte o sarı olurmuş, bu olurmuş, işte Alvarez de orada yere düşüyor. İşte kimileri diyor penaltı. Abi yok. Ben dün maçın hakemi hakkında evet iyi hakem değildi. Kararları birine verip öbürüne de dengeleyeyim derdindeydi. İyi bir performans değildi ama maçı etki edecek. İki takımın da 2 puanla kan doğradı. Hakem yüzünden maçı alamadık dedi, denilebilecek bir olay değildi dünkü maç. Hakem işte orta şekerli bir maç yönetti. Ne şiş yansın ne kebap yansın böyle bir maç yönetti. Ha, buradan gelelim Okan Buruk'a.
Okan Buruk dedi ki canımızı kurtardığımıza şükrediyoruz. İşte hakem hakkında da eleştiriler yaptı. Sevgili hocam, Allah'ını seversen ya biraz elini vicdanına koy. Dünkü maçta hakemlik ne vardı ya? Canınızı zor kurtardınız. Evet, her maçta olduğu gibi korner çizgilerinin orada su atılıyor, yeri geliyor ufak tefek paralar, çakmaklar atılıyor. Bu ilk defa ilk derbide olan bir şey değil bu. Her derbide var. 50 tane Galatasaray maçında gösteririm, 50 tane Fenerbahçe maçında gösteririm, 50 tane Beşiktaş maçında gösteririm.
Daha kötüleri var hatta.
Daha çok kötü. Dünkü derbi için hepinize soruyorum burada. Yani bu kadar canımızı kurtarmayacak bir maç mıydı bu? Ya hepimiz tribündeydik ya. Ne gördük abi? Ne oldu yani?
Çok uzağa gitmeye gerek yok.
Kim
Tüpraş Stadyumunda Asensio korner kullanırken onun da kafasına isabet etti.
geldi?
Şişe.
Ama ki hiçbir Fenerbahçe'den kimse çıkıp da biz canımızı zor kurtardık demedi. Şimdi Okan Buruk bu işleri çok seviyor. Hakeme sallamayı. Hep bir eleştiri, hep bir eleştiri, hep bir eleştiri kültürüyle maç sonları açıklamalar yapıyor. Yapma ya. Fenerbahçe Rize'de otobüs kurşunlandı. Ölümden dönen bir kulüp varsa Fenerbahçe döndü. Trabzonspor deplasmanında sahaya seyirciler girdi. Elleriyle, sopalarıyla, mızraklarla ölüm tehlikesi yaşamışsa Fenerbahçe yaşadı. Sulu derbiyi kimse unutmaz. Dünya tarihine isminizi yazdırdınız o statta. Tamam mı? O kadar su nereden buldunuz attınız? Tırlarca su getirdiniz tribünlere. Sahaya atırdınız. Bu rezilliği siz yaptınız. Fenerbahçe değil. Tamam mı? Ve buna benzer kaç tane olay çıkarırım. Şimdi buradan soruyorum Okan Buruk'a. İnşallah buna bir cevap verebilirsin. Keşke karşımda olsan da buna cevap versen. Hangi takım daha çok ölümden dönmüş? Senin otobüsü kurşunlandığında bir hafta insanlar evinden çıkamadı Fenerbahçeli futbolcular. Ölüm tehlikesini onlar yaşadı. Sen ne yaşadın ölüm tehlikesi? Allah kimsenin başına vermesin de asıl bu olaylara bir cevap ver. Ayıp ya. 3 yıldır üst üste şampiyon oluyorsunuz bu ligde. Hala kalkmışsınız. Yok şöyle, yok böyle, yok hakem, yok canımızı zor kurtardık falan. Ben her zaman diyorum Galatasaray camiasına hiçbir zaman teknik direktör olarak doğru isim olarak görmediğimi her zaman söylüyorum. Yine söylüyorum, yine tekrar ediyorum. O yüzden Okan Buruk hakkında söyleyeceklerim de bu kadardır Efe'cim.
Bizim olanı keşfet. Meysu Kola.
Abi o zaman buradan da Fenerbahçe Teknik Direktörüne geçeyim. Tedesco'ya ama geçmeden önce Meysu Kolalar var önünde. Bizim olanı keşfet kampanyası devam ediyor Meysu'da. Şişelerin üstünde ülkemizin hem tarihi hem doğal güzellikleri var. Bu güzelliklerle ilgili bilgileri de arkadaki QR kodu telefonunuzdan okutarak öğrenebilirsiniz. Peki Domenico Tedesco'nun açıklamalarını nasıl buldun maç sonunda? Bir de Tedesco'nun büyük maç performansını sormak istiyorum sana. Çünkü geçen sene Mourinho ile çok eleştirilmişti. Bu sene 3 maç 7 puan. Nasıl bir büyük maç performansı gösteriyor hoca?
Yani aslında çok iyi mi desek değil tabii ki. Yani kendi evinde Galatasaray'ı yenemeyen bir Tedesco, evet mağlup da olmadı. Bu açıdan olumlu bakıyorum. İşte Beşiktaş maçında nasıl döndüğünü biliyoruz. Çok şükür evet orada biraz futbol şansı, kırmızı kart Fenerbahçe'nin lehine çevirdi. Ama bu çok uzun bir maraton. Yani sadece derbi olarak yorumlamak da çok doğru gelmiyor bana. Tedesco'yu şunu görüyorum. Tedesco Fenerbahçe'de bir şeyler yapmaya çalışan iyi bir teknik direktör ve işine odaklı. Hakemlerle, dış camiayla işi yok. Dünkü maçta da gördüğümüz gibi sahada kalmaya çalıştı. Saha hakkında yorumlar yaptı. Bir Okan Buruk'a bakın, bir Tedesco'ya bakın işte. Hangisi daha büyük takım hocası? Burada çok net ortaya çıkıyor. Tedesco rakibi hakkında, hakem hakkında hiçbir açıklama yapmadı. Oyuncularını tebrik etti. Daha iyi olmamız gerekiyordu bazı noktalarda. Onlardan bahsetti. Özellikle dedi çıkışlarda yaptığımız hataları yapmamak için başka bir oyun sistemi düşündük orada dedi. Hoca saha odaklı, işine odaklı bir insan. Allah da yolunu açık etsin, her zaman onu söylüyorum. Ve Fenerbahçe camiasının da ne olursa olsun bir kırılma yaşamaması lazım ki ben dünkü tribünlerde gördüğümde böyle bir kırılma yok. İnsanlar çıkarken bitmiş tükenmiş sendromunda çıkmadılar. Ne olursa olsun rakiple bir puan var. Şampiyonluğun potasındayız. Evet, ezeli rakibini yenemedi de ama kaybetmedi de. Bu mantıkla Fenerbahçe yoluna devam etmesi lazım ve bu birlik beraberlik asla geri planda kalmaması lazım. Önünde çok önemli bir Başakşehir maçı var. Avrupa maçı var, dönecek Konya maçı. Fenerbahçe bu arayı çok iyi geçirmesi lazım ve puan kaybetmeden devam ederse Ocak ayında da 1-2 takviyeyle Fenerbahçe'nin önünün çok açık olduğunu düşünüyorum.
Şöyle eleştiriler gördüm ben Tedesco ile alakalı. Galatasaray'a karşı biraz çekindiği, hatta oyun sistemini oturttuktan sonra bu ilk 2-3 maçtan sonra en kötü maçını yönettiğini düşünüyor Fenerbahçe kamuoyu. Sen buna katılıyor musun?
Ya en kötü değil. Tabii ki rakibi de Galatasaray. Şimdi olaya böyle bakmak lazım. Çok fazla da daha iyi oynaması gerektiği kısımda hemfikirim. Fenerbahçe iyi oynamadı. Fenerbahçe bir tık korkarak oynadı. Hani frene basa basa gitti. Bazı yerlerde hata yapmamak için. Risk almadılar. Hani orada yenilip puan farkı 4'e çıkıp yıpranmak istemedi futbolcular. Yani Galatasaray kadar Fenerbahçe'de oyunun bir bölümünde oyunu tutmak istedi. Hiç bakın değişikliklere, tabii bakın değişikliklere Fenerbahçe'nin risk alan bir değişiklikler yapmadı.
Özellikle ilk yarı. Evet.
Birini çıkardı, birini aldı, birini çıkardı, birini aldı. Yani hoca mesela En Nesyri sahadayken Jhon Duran'ı atıp da Talisca'yı da üçlü hücum hattına dönmedi mesela.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Normalde Anadolu takımlarına karşı Edson Alvarez'e de İsmail'den birini çıkarıp genelde Talisca'ya atardı. Asensio'yu bir geri çekerdi. O hamleyi yapmadı mesela bu karşılaşmada.
Evet. Yapmadı, yapmadı. Yani o yüzden hoca biraz kontrollü oynamasını da gayet normal buluyorum.
Sen eleştirecek bir durum olduğunu düşünmüyorsun.
Ben eleştirecek bir durum yok. Teknik taktik anlamında hoca bence doğru olanı yaptı. Hatta bakın maç içinde yaptığı değişikliklerin 4'ü de topa dokunarak gol attı. Bakın orada ilk Talisca'ydı herhalde.
Boşa çıkarıyor kendini. Oyunu açıyor.
Fred'e mi veriyor oradan?
Olabilir, evet.
Evet, Talisca Fred'ti. Fred'den Levent'ti.
Levent Mercan.
Levent'ten de Duran'dı.
Duran.
Yani şimdi oyuna yaptığı müdahalelerde de gördüğün gibi Fenerbahçe gol atmış. Aslında o kulübe zenginliği, Galatasaray'a karşı üstün olan daha o kulübe ve saha performansı, tabii ki bunun galibiyetle bitmesini herkes bekliyordu maç öncesi. Herkes bu yorumdaydı ama yine de oyuna müdahaleleriyle Fenerbahçe maçı geri döndürdü. Dikkat edin, geriye düştüğü her maçta ya beraberliği yakalamış ya galip gelmiş. Kaybetmemiş hoca. Yani demek ki şunu görüyoruz. Hoca oyuna müdahaleleriyle maçın dönmesine etki edecek hamleler yapıyor. Ben olaya böyle bakıyorum.
Sence Fenerbahçe'de maçın en iyisi kimdi futbolcu olarak?
Bence o sahada en iyi olan bir tane oyuncu yoktu. İki takımda da. Ha şu öne çıktı, müthiş bir performans sergiledi diyeceğim bir oyuncu yok. İki takımda da yok. Bak sadece Fenerbahçe'yi demiyorum. Herkes 10 üzerinden 5'lik top oynadı. 6'lık top oynadı. Öyle çok öne çıkan olmadı ama golü atan, oraya bir hareket getiren, bir güven veren Jhon Duran, en azından bir tık da olsa sıyırıyorum şu an onu diğer oyunculara göre. Geç de girmesine rağmen, çünkü o güveni veriyor oraya girdiği zaman. Her an gol atabilecek kalitede bir havası var adamın. Bu net yani. O attığı kafa golü de öyle çok basit bir kafa golü değil.
Bir tane daha pozisyona girdi. Orada da sıktı, savunmadan döndü. O da tam köşeye gidiyordu son dakikada.
Tabii canım. Ya onun ayakları raket gibi ya.
Evet.
Ya o şut bulamıyor ya. O şöyle bir iki maç, üç maç üstte bir üstüne artık bundan sonra zaten de ilk 11 olur. Bitti. Yani artık o ilk 11'i aldı. Tribünler de verdi ona bu formayı artık. Yani bu saatten sonra Jhon Duran'ın yedek kalma durumu söz konusu bile olamaz.
Peki abi, aslında biz hafta başında bu maçı konuşurken bizim beklediğimiz forvet Jhon Duran'dı.
Evet.
En Nesyri yedek soyundurur diye bekliyorduk.
Evet.
Son anda niye değişti? Son anda mı değişti yoksa hocanın kafası zaten hep En Nesyri mi vardı?
Vallahi hep o konuda gidip geliyordu zaten. Jhon Duran mı, En Nesyri mi? Zaten başka da değiştireceği bir isim yok dedik bir önceki yayında da. Ya dedik Levent Mercan ya Brown dedik. İkisi dışında Fenerbahçe'nin 9 kişisi her maç belli. Doğru mu? Doğru. Hocanın artık ideal 11'i bu. Bu ikisi dışında bekliyorduk. Açıkçası ben Brown'u kesin bekliyordum oynayacağını ve onun gibi başladı. Ama şeyde yanıldım mesela. Ben Jhon Duran'ı bekliyordum.
Ben de Jhon Duran'ı bekliyorum.
En Nesyri ile başladı. O yüzden açık konuşmak gerekirse orada beni hoca bir yanılttı. Jhon Duran'la Fenerbahçe başlamış olsaydı belki maçı da kazanacaktı.
En-Nesyri'nin performansı hakkında ne düşünüyorsun abi?
Abi En Nesyri belli ki psikolojik açıdan Fenerbahçe'de yıpranmaya ve geriye gitmeye doğru hızlı adımlarla gidiyor. Bir önceki senedeki zaten oyun formatı da olmadığı için Fenerbahçe'de. Çünkü hoca Kerem'in sol çizgide kalmasını istiyor. Fazla içeri girmesini istemiyor. En Nesyri'nin de oyun stili devamlı iyi ortaların çıktığı, sırtı dönük oyuncularla rahat oynuyor. İşte Tadic'le, Dzeko'yla, Kostic'le inanılmaz işler yapıyordu. Orada gol ve goller atıyordu. Şimdi bu kişiler de olmayınca çocuk bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tribünlerin de artık gol atamadığı zaman stres artıyor üzerinde. O da yanlış işler yapmaya başladı sahada. Yani En Nesyri tertemiz bir şekilde Fenerbahçe'de acil satılacaklar listesine doğru gidiyor.
Şu anda formayı da Jhon Duran'a kaptırdı herhalde. Jhon Duran da bundan sonra
Tabii şu anki formuyla da artık oynayamaz yani Fenerbahçe'de. Yedek olur.
Jhon Duran'ın peki fiziksel olarak durumu ne, hazır mı şu anda?
Bence hazır artık.
Şu an o kıvama geldi.
Geldi geldi. Yani hoca en son konuştuğumuzda 55-60 dakika oynar diyordu. Üstünden bir ay geçti veya 3 hafta geçti. 3 haftada da herhalde bu 75-80'lere çıkmıştır.
Peki Fenerbahçe devre arasında santrafor bakacak mı?
Artık bakması lazım. Cenk Tosun'un 2-3 ay gibi bir süresi var zaten dönmeye. Kadro dışı. Onunla birlikte En Nesyri'nin psikolojik ve mental açıdan da durumunu gözünü önümüze aldığımız zaman Fenerbahçe'nin En Nesyri'yi satıp bir santrafor transferi yapabilirse yönetimin çok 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 büyük bir başarısı olur. Bak net söylüyorum. Büyük bir başarı olur. Çünkü devre arası oyuncu göndermek, oyuncu almak çok zordur. Üst düzey. Üst düzey oyuncuları da takımından koparmak çok zordur. Fenerbahçe eğer ki bunu başarırsa ve bir de stoper alırsa ki çok dün yine konuşuldu kulüp içinde. Fenerbahçe'nin aslında bariz bir sol stoper eksiği var. Bu iki eksiği tamamlarsa Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda net zirveden hiç inmez ve son ana kadar ikisinden biri şampiyon olur. Bu arada Trabzon'u unutmayın, arkadan da çok derinden geliyor yani.
Trabzon böyle bir de şey, hani nasıl hissettirmeden, he?
Hacı Osmanoğlu da sever Trabzon'u biliyorsunuz yani. Hacı Osmanoğlu da sever Trabzon'u.
Tabii.
Tabii.
Hissettirmeden hissettirmeden gidiyor Trabzon. Ve sessiz sessiz Fatih Tekke orada çok güzel işler yapıyor. O zaman ben Sana sıkıştırma sorumu sorayım. Devre arası için iki tane mevki söyledin sen. İsimler belli mi? Gidecek oyuncular var mı? Yönetim bunun planlamasını yaptı mı? Devin Özek çalışmaya başladı mı?
Çalışıyorlar. Özellikle Ertan Torunoğlu yurt dışında bazı kaynaklarla yapmış olduğum sohbette Ertan Bey devamlı bizi arıyor, soruyor. Devamlı bir arayışta. Hatta onunla beraber bildiğim kadarıyla Ömer Topbaş Bey de futboldan sorumlu. O da Samandıra'daymış. Çünkü ben geçen hafta sorduğumda devamlı Ertan Bey'le Ömer Topbaş'ta geldiğini söylüyorlar bana. Bilgisini alıyorum en azından. O ekip o işin üzerinde çalışıyor. Fenerbahçe'de Szymanski yani mutsuz ayrılma, yani teklif gelirse Fenerbahçe şartları kontratı uyuyorsa kesinlikle ayrılmak istiyor yani. Bunun artık saklamanın veya lafı eveleyip çevirmenin bir anlamı yok. Szymanski teklif geldiği an, kulüpler anlaştığı an o gitmek istiyor. En Nesyri de artık bu dünkü o yuğulamadan sonra, bütün tribünlerin yuğulamasından sonra onun bir daha Kadıköy'de falan aynı şekilde nasıl çıkacak, onun psikolojik açıdan etkileniyor o çocuk. Ben biliyorum onun etkilendiğini. Onun işi zor. Dediğim gibi Fenerbahçe oraya satmadan alamaz ama bakın. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum.
İki transfer, iki bölge transfer içinde geçerli mi satmadan abi bu?
Abi stoperde şöyle bir şey yapabilir. Beka'yı bir ihtimal satar veya kiraya gönderir. Oraya bir yabancı takviyesi yapabilir. Bak bu Szymanski'yi de orta sahadan veya birini gönderirse onun hakkını forvetten kullanır ama orada şöyle bir sıkıntı var. Yani hem En Nesyri hem Jhon Duran, bir ara Talisca'yı da forvet düşünüyor çoğu zaman. Şimdi orada bu iki oyuncuyu da direkt yedekleyecek bir santrafor getirmen mümkün değil. Bunların altına bir santrafor getirirsen şimdi orada 3 tane isim sıkıntı olur. Yani o yüzden oradan En Nesyri giderse Jhon Duran bir forvet değişmeli oynarlar. Şu anki yaptığı gibi.
Sörloth.
Tabii. Ya Sörloth çok zor ya devre arası ya. Sörloth'un ben devre arası Fenerbahçe'ye. Ya devre arası bak transferler zordur böyle üst düzey.
Bu hafta sonu iki tane de attı bir de.
Attı da abi sen Sörloth'u alabiliyorsan helal olsun derim.
Ama galiba Saadettin Başkan'ın en çok istediği oyunculardan bir tanesi.
Tabii çok istiyor sana.
Stoper'de peki böyle çok istenilen bir isim var mı ya da bir profil var mı? Hoca nasıl bir stoper istiyor?
Sol stoper. Sol stoper bir de sağ iç istiyor.
Oosterwolde yerine.
Sağ ön bölgeye bir oyuncu istiyor. Yani burada İrfan'ı demek ki affetmeyi düşünmüyor ki sağ öne bir oyuncu söylemiş geçen Ertan Torunoğlu ile yapmış olduğu sohbette. Yani bizim bir eksiğimiz varsa aslında bölgelerde sağ öne eksiğimiz var demiş. Şimdi sağ önde de İrfan'la Nene ikilisi kullanılıyordu. Demek ki düşünmüyor ki İrfan oraya bir adam bakıyor ama bence dün sahada son 20 dakika 30 dakika İrfan Can Kahveci olsaydı çok ciddi derbilerinde havasını bilendi. O ortalarıyla, o ceza sahasını karıştırıcı hamleleriyle falan çok ciddi katkı verebilirdi aslında Fenerbahçe'ye. Ama düşünülmüyor. Belli ki bu saatten sonra da düşünülmeyecek gibi duruyor.
Tekrar bir görüşme olacak mı?
Ya olacak, oyun menajeri derbi sonrası görüşelim dedi zaten. Yani derbi dün bitti. Derbi sonrası menajeri Fenerbahçe ile bir görüşme randevusu istedi. Muhtemelen bugün yarın görüşeceklerdir ve İrfan'la alakalı kararı verir. Belki de yarın sabah idmana çıkacak. O da olabilir yani.
Olabilir.
Bu da bir ihtimaller dahilinde. Ama şunu da diyebilirler. Biz İrfan Can Kahveci ile yolları ayırma kararı aldık da diyebilirler. Bakın bu da %50, %50 görüyorum.
Biraz bu hafta içinde belli olacak bir konu.
Ben yine söylüyorum, burada yönetime kalırsa affedelim kısmı daha ağır basıyor. Ama hocanın kararını da almadan affedemiyorlar.
Bakalım önümüzdeki haftalar bu konular için aydınlatıcı olacak. Hem transfer dönemi biraz daha yaklaştığında senden isimleri daha koparabiliriz.
Ya isim çıkacak, isim vereceğiz.
Stoperde koparamadım çünkü isim.
Çünkü isime geçilemedi daha henüz. Hep bütün hafta boyunca herkes <coughs> derbi odaklıydı. Şimdi derbi bitti. Bundan sonra Ocak ayı da geliyor önümüzdeki ay. Fenerbahçe'de tabii ki isimler öne çıkacak ama yine dediğim gibi yani ben Fenerbahçe'de 3-4 tane falan transfer beklemiyorum Efe. O kadar çok transfer olacağını düşünmüyorum.
Maksimum 2.
Çünkü hoca da şunu diyor, yani bizim takımımızda yapacağımız transfer eğer ki ilk 11 seviyesinde olmazsa transfer yapmak için transfer yapmayalım. Zaten kadrom çok anlamıyla geniş diyor.
Tabii.
Geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin.
Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun önce hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Doğan Holding güvencesiyle.
Galatasaray derbisinden alınan 1 puan. Önünde çok kritik haftalar var Fenerbahçe'nin. Bu 1 puan önümüzdeki haftaları nasıl etkiler? Bir de Fenerbahçe devre arasına kadar namağlup bir şekilde giderse avantajlı olur mu yarışta?
Tabii ki. Yani kaybetmeden devam etmek hem psikolojik açıdan da iyidir. Tabii ki diğer maçları da olumlu yönde etkiler. Şimdi Fenerbahçe'nin önündeki 3-4 maçlık bir fikstürü var. Bunun 4 maçın herhalde 3'ünü yine İstanbul'da oynuyor. Eyüp'te var, Başakşehir'de var, Konya'da var.
Başakşehir'le deplasman, Konyaspor içeride, Eyüpspor deplasman, sonra Alanya deplasmanına gidiyor zaten. O galiba arada da evet Bren'e gidiyorlar.
Arada da bir Avrupa maçı var. Norveç'e bir yere mi ne gidiyor? Evet. Orada bir zorluğu var.
Perşembe günü.
Yani o Bren dönüşü bir zor gözüküyor Konya maçı. Onun dışında öyle çok İstanbul dışına da çıkmıyor. Öyle demeyin. Seyahat çok önemli. İstanbul'dan Başakşehir stadı da olsa stat otobüsünden çıkıyorlar. 10 dakika sonra stat'talar. Yani olaya böyle bakmak lazım. Fenerbahçe'nin aslında fikstürü, zor fikstürü de hemen hemen geçti gibi Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe ligin ikinci yarısında da öyle fikstürü de gayet iyi. Yani zor deplasmanlar olsun. Gaziantep, Göztepe ne olursa olsun bunlar aşıldı. Beşiktaş deplasmana yani hepsinden Fenerbahçe çıktı. Önümüzdeki ikinci yarıda da bu seriyi devam ettirirse bence fikstür avantajı da Fenerbahçe'de olacak.
Sen daha avantajlı konuma geçebilir diyorsun Fenerbahçe full giderse devre arasına kadar.
Tabii ki. Tabii. Ya Fenerbahçe devre arasında lider de girebilir arkadaşlar. Daha 3-4 maç. Yani arka arkaya Galatasaray en ufacık takılmada Fenerbahçe lider olabiliyor.
Samsun'da oynuyor.
Olaya böyle bakalım. Yani yarışın tam ortasındayız ve göbeğindeyiz. Hiçbir şey kaybetmedi iki takım da.
Evet. Bakalım, heyecanlı bir yarış bizi bekliyor önümüzdeki günlerde.
Evet.
Özellikle bu hafta bence kritik, hem Fenerbahçe'nin zorlu bir Başakşehir maçı var. Hem Galatasaray Samsunspor'la oynayacak. Bu hafta biraz daha belirleyici olabilir derbiden hemen sonra.
Tabii.
Bu hafta sonu şampiyonluk yarışı açısından kritik olacak.
Tabii tabii, çok güzel bir hafta bu hafta. Yani her an her şey olabilir bu hafta.
Eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum abi.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Sercan abi özellikle sürekli tek tek okuyor yorumları, vallahi ben şahidim.
Evet. Evet, okuyorum yorumlarımızı. Lütfen beğenelim de abone de olalım rica ediyorum.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.